Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Her şey yolundadır umarım. Hadi gelin, evren size ne söylemek istiyor? Şu anın enerjisinde evren neyi bilmenizi istiyor? Hangi güzellikler sizi bekliyor? Evren, canım evren. Umarım en güzel mesajlarımızı, en güzel şeyleri bize en güzel şekilde iletirsin. Şimdi 3 tane mesaj alacağım, evren mesajı. 1, 2 ve 3. Gelsin bakalım. Gelişmek. Sınırlarınızı ortadan kaldırıyor, büyük ilerleme kaydediyor ve mümkün olanın yeni zirvelerine ulaşıyorsunuz. Arkadaşlar, oh. Bakın bir kız çantasını takmış sırtına. Kendini geliştirecek gezilere çıkmış olabilir. Ya da bilgi dünyasına ekledikleriyle bir gezi yapıyor olabilir. 2. İletişim. Kalpten gelen bir mesaj var. İfade edilmeye çalışılan. Söylediklerinize dikkat edin. Muhakeme yeteneğinizi kullanın. Arkadaşlar, bir iletişim sağlanıyor olacaktır ama kalpten kalbe bir iletişim olabilir. Sezgilerinizle karşınızdaki insanla bir iletişim kuruyor olabilirsiniz. Aklınızda biri ya da kalbinizde biri varsa. Söylediklerinizi o bir yerden duyuyor, işitiyor da olabilir. O yüzden dikkat edin diyor. Muhakeme yeteneğinizi kullanın. Muhakeme yapın. Her kurduğunuz cümleyi incelikle, zarafetle seçmeye çalışın. Sevgi dolu olsun, şefkat dolu olsun. Siz kendinize yakışan şekilde cümlelerinizi kurun. Ben inanıyorum ki zaten benim ruh ailem nezaket sahibi, zarafet sahibi, kimseyi incitmeyen ve kırmayan cümlelerle cümlelerini kuruyor ve karşısındaki insanı incitmiyor olacaktır. Taçlandırma, kim olduğunuzu bırakın ve kim olmanız gerektiğinin gizemini kucaklayın. Uf, çok gizemli. Ay, tüylerim ürperdi. Arkadaşlar bırakın. Geçmişi bırakın. Yeni bir siz ortaya çıkıyor. Kim olmanız gerektiğine karar verin ve gizemini kucaklayın diyor. Umarım. Umarım. Peki hangi taş size iyi gelirmiş? Hadi bir tane de o taşı alalım. Doğal taşların size kehanetleri vardır. Doğal taşların faydaları ve şifaları vardır arkadaşlar. Ben çok inanırım. Umarım siz de inanıyorsunuzdur. Hadi gelin bir tane doğal taş seçelim. Hop. Pembe kuvars. Aşk, sevgi enerjisini kendine çekiyorsun. Eğer hayatında biri yoksa bu enerjiye kapılarını aç. Daha çok gülümse ve gül yağı esanslarından sürün. Hayatında biri var ise ne mutlu. Bu aşk şefkat ve sevgi dolu. Arkadaşlar su dönemi geliyor. Elementi suymuş. Belki Temmuz'da gelebilir. Çakrası da kalpmiş. Ve gezegeni de Venüs'müş. Bence çok güzel. Eğer beğendiyseniz alın, kabul edin hemen. Hoşçakalın. İyi akşamlar.